Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Spider oynuyoruz.
Ben evet.
A- evet, Azra şu anda e, örümcek oldu.
Gelin buraya. Ne istiyor?
Kanka ben seni yakalamayacağım.
Allah rahmet eylesin.
Tabii Allah bilir nasıl örümcek oldu. Ay, Azra çık, Azra çık. Beni şey öldürür ya.
Ay. Ay. Ay canının az kalmış.
Bomba bul, buldunuz mu?
Az kalmamış. Neyi?
Bomba.
Kırmızı anahtar yerine turuncu anahtarı biri alabilir mi?
Ben sarı, sarı anahtar buldum.
Azra, ne olur beni yapma abla kardeşim.
Oradan çıkar mısın?
Ya, ha, tamam. Yok artık ya. Her yere koymuş. İyi misin Melek?
Yok zaten bir şey olmaz ya. Sarı anahtar nereye açıyor?
Bilmiyorum.
Mavi ve yeşil anahtar var. Bir yerde.
Aa, biri şeyi bulmuş.
No, no, no.
<laughs>
Arkadaşlar kardeşim burada. Ya biri levriyeyi almış.
Turuncu anahtar nerede?
Hey, tur, turuncu anahtar gel şur, şurada neredeydi ya? Ee, gel şimdi beni takip et şu odada.
Yukarıda mıydı?
Hayır aşağıdaydı. Hani bir oda var ya. Heh, gel bak.
No.
Bak gördün mü? Bak yukarıya çık.
Azra ne yapıyorsun?
Azra ne yapıyorsun? Aldın mı?
Ha, aldım. Şimdi onun ben nerede açıldığını biliyorum. Gel açalım.
Arkadaşlar özür dileriz ama kardeşim.
Burada levle almak ister misiniz?
Evet.
Azra nerede olduğunu söyle, ben turuncu anahtarın.
Gelin gelin.
Kırmızı.
Bakın oradan aşağı inin.
Nerede?
Merdivenden hani bir tane merdivenden az önce aşağı indiniz ya. Evet gel Beste, beni takip et. Bak
E, sarı anahtarın nereye açtığını Sarı anahtarın nereye açtığını buldum.
Bak burada.
Hemen o e, az önceki turuncu anahtarın şey yaptığı yere git. Ya siz neredesiniz?
Ben Levriye'yi aldım arkadaşlar.
Ben hep aynı yere gidiyorum niyeyse. İki yerde atmışız.
Hmm.
Azra. Özür dilerim.
Yes.
Mor anahtarı buldun.
Ya.
Tamam Beste açmışsın.
Ya abla ne yapıyorsun?
Özür dilerim.
Ne yapıyorsun? İstemiyorum. Ben sen olduğunda onu yapacağım.
Ya Azra yanlışlıkla sıktı. İlla ki sıkma.
Ya bana ne? Sıkacağım.
Tamam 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 tamam.
O zaman oyundan çıkarım ben.
Yapacak bir şey yok, ne yapayım?
Ya tamam ya. Lütfen böyle yapmayın.
Ya biz mor anahtar nerede?
Bu, bulmaya gidiyorum ben.
Mor anahtar olduğunda oyunu bitireceğiz.
Burada mavi ve yeşil anahtarı buldum.
Yok, e, tamam alalım.
Bak bu odada ikisi de.
Tamam sen e, ben şey aldım. Gel. Sen e, mavi anahtarı al. Ben yeşil anahtarı alayım.
Bende şey levriye var. Onu bırakayım mı?
Evet o işe yaramayacak artık.
Azra burada. Azra burada.
Çekil. İşte geliyor.
<laughs> Ya.
Lan düş içine.
Tamam. Ee, arkadaşlar.
Turuncu anahtarı bulmak ister misiniz?
Yok kullandık onu. Onda işte böcek spreyi çıktı. Azra zaten hiçbirimizi öldürmeyecekti. Yani özür dilerim. Ya yeşil anahtarı nerede açtığını biliyor musunuz?
Yeşil mi mor mu? Hangisi?
Yeşil.
Hmm.
Tövbe estağfurullah.
Bir şey diyeceğim. Ben böcek spreyi buldum.
Sakın alma.
Aldım ama bırakayım mı?
Bırak.
Bu arada çıkış açıldı.
Çıkış açıldı mı?
Evet.
Azra bir şey diyeceğim. Sana böcek spreyi sıkayım mı?
Hayır. Bu arada çıkış açıldı, gidebilirsiniz.
Tamam.
Harbiden çıkış açılmış.
Ben mavi anahtarı aldım o zaman.
Çık Azra.
Alıyorum.
Ya Azra ya!
<laughs>
Çıktım. Azra arkada.
Besten çıktın mı?
Evet ben çıktım ama mavi anahtarı aldım. Arkadaşlar oyunun sesi.
Ama şimdilik kaçtım diyor. Arkadaşlar videomuz bu kadar.
Neden bu kadar?
Ben kapatıyorum.